İyi günler sayın seyirciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, meclis grup toplantısında gündeme ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. İç ve dış gelişmelere değinen Bahçeli, Başbakan Erdoğan'a yüklendi. İşte Devlet Bahçeli'nin tarihe notlar düşüren konuşmasının satır başları.
AKP hükümeti Irak Türkmenlerine yönelik artan şiddet ve cinayetlerin peşini bırakmamalı, suçluların ve azmettiricilerinin bulunması için tüm imkanları kullanmalıdır. Irak Türkmenlerini kaderine terk etmemeli, her anlamda katkı ve yardım sağlamaktan geri durmamalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi Türkmenlere yapılan eziyetleri, haksızlıkları ve hak ihlallerini unutmayacak, İnşallah bir gün bunların hesabını şevk ve inanmışlıkla muhataplarından soracaktır. AKP zihniyeti eğitime ideolojik yaklaşmış, ön yargılarla bakmış ve dar bir ufukla odaklanmıştır. AKP'nin macera arayışı, bitmek tükenmek bilmeyen vizyonsuz teklifleri stratejik bir değer ve öneme sahip milli eğitim sistemini adeta yozlaştırmış ve buhrana itmiştir. Başbakan Erdoğan başka konularda milletimizin aleyhine olduğu şüphe bulunmayan çözüm turları atacağına, atama bekleyen öğretmenlerimizin feryatlarını duymalı ve bir an önce harekete geçmelidir. Atanamayan 350 bin öğretmenimiz seslerini duyurabilmek için ille de dağa mı çıkmalı yoksa İmralı sertifikası mı almalıdır? Problemlerinin çözülebilmesi için bu kardeşlerimiz ne yapmalı ve hangi vasıtaları kullanmalıdır? AKP zihniyeti sabırları daha fazla sınamamalı ve zorlamamalıdır. Milletimizin geçmişi unutması, bölücü örgütün hain eylemlerinin üzerine sünger çekmesi alttan alta dayatılmaktadır. Şüphesiz Başbakan Erdoğan ve hükümetinin Türk milletinin muhatap kaldığı kanlı eylemleri yok farz etmesi, görmezden gelmesi bir şeyi değiştirmeyecektir. <coughs> Tarihi hakikat çözüm sözleriyle kapatılamayacaktır. Zira ateş düştüğü yeri yakmıştır. Kayıplar, kıyılan canlar, sıkılan mermiler, yapılan baskınlar, katledilen körpe yavrular hala hafızalardadır, hala unutulmamıştır.
Başbakan Erdoğan'ın çözüm yoldaşı, barış müttefiki İmralı canisi ne yaparsa yapsın, alnındaki kandan, vicdanındaki lekeden ve kalbindeki karartıdan kurtulamayacak ve içine girilen bu devran ilâ nihaiye sürüp gitmeyecektir. Herkes çözüm adı altında İmralı'daki bebek ve insanlık katilini masumlaştırmaya çalışsa da Büyük Türk milletinin sözcüsü ve biricik sevdalısı Milliyetçi Hareket bu rezilliklere payanda olur mu? Sayfaları şehit kanıyla yazılmış ihanet projelerine göz yumar mı? Herkes bilsin ki elbette hayır. Elbette asla, elbette hiçbir zaman. Son günlerde AKP, BDP, İmralı ve PKK arasındaki paslaşmalar sıklaşmakta ve tempo gittikçe yükselmektedir. AKP hükümeti İmralı canisini ihanet müzakerelerinin merkezine koymuş, meşru bir muhatap haline getirmiştir. Terörist başının gönlü yapılmak, memnun olmasını sağlamak ve isteklerini karşılamak için her tavize kucak açılmış, her zillete rıza gösterilmiştir. Başbakan Erdoğan, İmralı'daki hücrenin mefruşat ihtiyaçlarını hızla karşılamakta, bir bakıma ev ortamının oluşması için elinden gelen çabayı sergilemektedir. Diyebiliriz ki terörist başının beklediği ev hapsi şartları bizzat İmralı'da kurulmakta, İmralı'da oluşturulmaktadır. Aslında kimsenin itiraf edemediği, söylemeye dilinin varmadığı gerçek, İmralı canisinin ev hapsine fiilen alındığı hususudur. Başbakan hükümeti buna zimmen onay vermiştir. Adalet ve Kalkınma Partisi Türkçenin yanına yeni bir resmi dil koymak maksadıyla her çürümeye eyvallah demekte, her fırsata ganimet bulmuşçasına sarılmaktadır. Ana dilde savunma konusundaki düzenleme esnasında Meclis Genel Kurulu'nda cesur, iradeli ve tavizsiz tutumunuzdan dolayı siz muhterem milletvekili arkadaşlarımı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli milletvekilleri olduğu sürece ihanet amacına ulaşamayacaktır. Türk milletinin hakkı, beklentisi ve duası bizimledir. Allah'ın izniyle yılmadan, yenilmeden ve yılgınlığa düşmeden aziz milletimize tercüman olacağız. Sesini ve hissiyatını en iyi şekilde ve demokratik vasıtaları tümüyle kullanarak teslim edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır.
AKP, CHP, BDP, İmralı ve PKK ortaklığı Kandil kılavuzluğu ve BOP haritasıyla nereye gidiyorsa gitsin, Milliyetçi Hareket başkent Ankara vizyonuyla sapasağlam duruş ve tavır gösterecek, ülkülerinden milim ayrılmayacak ve inşallah da ödün vermeyecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedefini alan ve çok boyutlu yürütülen karalama kampanyası kritik bir seviyeye ulaşmıştır. Kesin olan şudur ki, Türk milleti ve Türk Silahlı Kuvvetleri daha fazla bu süreci taşıyamayacaktır. Türk askerine casus yaftası vurmak, çıkar amaçlı teşekkül kurma iddiasını yöneltmek ve genelkurmay başkanlarını terörist başı olarak göstermek kimsenin izah edemeyeceği kepazeliktir. Türk askerinin daha çok yıpranmaması için adalet süratli bir şekilde çalışmalı, suçlamalar zaman kaybedilmeden aydınlığa kavuşmalıdır. Ne acıdır ki Türk Silahlı Kuvvetleri adeta esir alınmış gibidir. AKP hükümetinin hınç ve garezle bugünkü tabloya meydan açtığı, geçmişle hesaplaşma adına her çirkefliği seferber ettiği esasen aşikardır. Başbakan Erdoğan'ın bu süreçten sızlanması için timsah gözyaşlarından başka bir şey değildir. Hazırlığı yapılan 4. yargı paketi ve diğer yasal bazı adımlarla birlikte PKK, KCK militanlarıyla ve tutuklu bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları arasında bir dengelemeye gidileceği gittikçe daha belirgin hale gelmektedir. Darbe davalarının savcısı olduğunu söylemeye kadar işi götüren başbakanın Türk askerinin moralinin derdine düşmesi inandırıcı olmadığı gibi yeni bir istismarın da ta kendisidir. Aklımıza ister istemez Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bunca saldırı ve tahrike uğramasının altında bölücü terörle yapılan pazarlıkların ve sürdürülen müzakerelerin ne kadar belirleyici olup olmadığı hususu gelmektedir. AKP millet gerçeğini anlamamış, milli kimliği özümseyememiş, milli kültürün sırrına erememiş ve milli tarihin haşmetine akıl erdirememiştir. Başbakan için Türk milletinin hak ve hukukunu savunmak ırkçılık, Türklüğün varoluş gayesini sahiplenmek statükoculuktur. AKP'nin hedefinde Türklük ve Türk milleti gerçeği bulunmadığından kendisinden olmayanlara ırkçılık çamurunu pervasızca sıçratmaktadır. Buradan Başbakan Erdoğan'a sormak isterim ki, Türklüğü ırkçılıkla örtüştürmek ve bir görmek hangi akla ve mantığa hizmettir?
Türklük gibi muazzam bir değeri ırka indirgemek ve ırka tahvil etmek kimin haddinedir? Sayın Erdoğan, Türk milleti ırka önem vermiş olsaydı, ırka göre kanaat oluştursaydı, sen 10 yıldır Türk vatanında başbakanlık görevini nasıl yapacaktın? Nasıl bu makamlara kadar çıkabilecektin? Geçen haftaki grup konuşmasında partimizi hedef alarak ırkçılık asabiyet, asabiyet ise şeytandandır. Irkını, kavmini, kafatasını övmek, onunla böbürlenmek, diğerlerini diğer yer altından aşağılamak şeytandandır diyen başbakanın kafası karışık, bilgi ve kültür dağarcığı kurudur. Sayın Başbakan, ya sen şeytanı bilmiyorsun ya da şeytan senin aklını başından çoktan almış ve yoldan çıkarmıştır. Haberin olmamıştır. Cahiliye döneminin mirasıyla kabile mantığını aşamamış bir zihniyet kalibresiyle milleti anlamaya, milleti kabullenmeye ve millet sevgisinden nasiplenmeye kesinlikle ihtimal yoktur. Bizim anlayışımıza göre Türklük ırka atıf yapmaz, ırkı önceliğine almaz, almayacaktır. Partimiz tüm vatandaşlarımızı etnik köken, dil ve din gibi farklılıklara bakmaksızın Türk milleti tanımıyla kucaklamaktadır. Biz alt kültür dairelerinin mevcudiyetine saygı göstermekle birlikte tamamını milli kimlik içinde görmekteyiz. Başka bir ifadeyle Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir hükmünün özünde de bunlar yatmaktadır. Kökeni, soyu, mezhebi, yöresi, anasının dili ne olursa olsun aziz milletimizin her ferdi Türk milletinin eşit ve yeri dolmaz birer mensubudur. Bundan geriye gidiş yoktur. Başbakan ve İmralı korosu ne yaparsa yapsın, büyük Türk milleti ahdinden dönmeyecek, 1000 yıllık hukukundan caymayacaktır. Emperyalist tasallutu reddeden, vatanın bölünmez bir bütün olduğunu cihana duyuran misak-ı milli Türk milletinin en stratejik kararlarından birisidir. Ve yeni bir doğruluşun, giydirilmeye çalışılan kefenin yırtılıp atılmasının en keskin ve kesif özetidir.
Bu milli yemin bizim referansımız, ilhamımız, özgürlüğe çağrımız ve yol göstericimizdir. Misak-ı milli emanettir. İnmeyecek sancak, sönmeyecek varlık ateşidir. Emin olunuz, dün Felah Vatan grubu vardı, bugün Milliyetçi Hareket buradadır ve diri bir şekilde ihaneti tepelemek ve bozguna uğratmak için heyecanlıdır. Bu duygularla 93. yıl dönümünde aslında 6 madde olan Misak-ı Milliye'ye bir 6 madde daha ilave ederek yeni bir yemini sizlerin ve aziz milletimin huzurunda yerine getirmek istiyorum. 1. Türk vatanı kuzeyindeki en uç nokta olan Sinop İnceburun, güneyindeki en uç nokta olan Hatay ili Yayladağ ilçesi Toprak Tutan köyünün güneyi, batıdaki en uç nokta olan Gökçeada Avlaka Burnu, doğudaki en uç nokta olan Küçük Ağrı Dağı'nın 34 kilometre doğusunda Türkiye, İran, Azerbaycan ve Ermenistan sınırlarının kesiştiği alan arasındaki bölünmez ve parçalanmaz bir bütündür. Misak-ı milli mülkü millettir, millet ise Türktür. 2. Milletimiz 1000 yıllık tarih süzgecinden geçerek bugüne gelmiş derin bir kaynaşmanın, kurulan kardeşlik bağlarının, kültür temelinde yükselen birliktelik hukukunun muhteşem bir sonucu ve alın teridir. İnançla <coughs> bildirmek isterim ki bundan geriye dönüş yoktur. 3. Dilimiz Türklüğün geniş coğrafyasında yüzyıllar boyunca devam ede gelen tarihi olgunlaşma içinde varlık kazanan müşahhas ve ihtişamlı bir lisan olan Türkçedir. Milli dilimizden taviz millete kadar dayanır ki buna izin vermemiz hayatta söz konusu değildir. 4. Millete aidiyeti şerefle taşıyan, ay yıldızlı al bayrağımızdan iftihar eden, kendisini bu aziz vatanın bir parçası sayan, ekmeğini kazanan, işini kuran, geleceğini burada gören, bunlardan da gurur ve şükran duyan kim olursa olsun herkes büyük Türk milleti ailesinin bir üyesi ve bir güzelliği olarak anılacak ve kalacaktır.
5. Türk milletinin gidecek başka bir yurdu, devredecek toprağı, dışlayacak bir insanı, yeni baştan çizilecek sınırı yoktur. Uyarmak isterim ki aksini düşünenler hüsrana uğrayacaklardır. 6. Türk İslam medeniyetine yön vermiş, kaynak olmuş, yüce dinimiz İslam bizim iman vahamız, inanç seçmemiz, kısaca her şeyimiz olarak ebediyete kadar baki kalacaktır. Bugün müzakere afyonu yutmuşlar, kararlılıkla duyurduğumuz bu görüşlerimiz olduğu sürece aradıklarını bulamayacaklardır. Çünkü bizde çelik gibi yürek, bükülmez bilek, sarsılmaz irade, yüksek ahlak ve Cenab-ı Allah'ın buyruklarına tam bir bağlanış vardır. Bu düşüncelerle bu haftaki konuşmama son verirken muhterem heyetinizi bir kez daha sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepinize başarılı ve huzur dolu bir hafta diliyorum. Sağ olun, var olun. Türk milleti sizden gurur duyuyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, gazi ve şehit çocuklarına üniversiteye girişte pozitif ayrımcılık öngören kanun teklifi üzerine konuştu. AKP'nin şehit aileleri ve gazilere özel ayrımcılık getireceğiz sözlerinin günü kurtarmaya yönelik olduğunu söyleyen Kalaycı, AKP zihniyeti istismarda ve aldatmada sınır tanımamaktadır diye konuştu.
Buyurunuz Sayın Kalaycı.
Milliyetçi Hareket Partisi şehit ve gazi çocuklarına üniversiteye giriş sınavlarında pozitif ayrımcılık yapılması üzerine meclise kanun teklifi sundu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu kanun teklifimizle gazi ve şehit çocuklarına üniversiteye girişte pozitif ayrımcılık getirilmesini istiyor ve desteklerinizi saygılarımla selamlıyorum.
Meclis Genel Kurulu'ndan teklife destek verilmesini isteyen Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı iktidarı eleştirerek AKP hükümeti PKK'nın taleplerini bir bir yerine getiriyor diye konuştu.
AKP zihniyeti istismarda ve aldatmada sınır tanımamaktadır. Görülmektedir ki PKK için özel ayrımcılık getirilmekte, terörist başına pozitif ayrımcılık yapılmaktadır. PKK'nın talepleri bir bir yerine getirilmektedir. Üniter devlet yapısı hilafına eyalet sisteminin altyapısı hazırlanmış, yargı sistemimiz çift dilli hale getirilmiştir. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin müzakere sürecine kurban verilmiştir.
Terörist başına ev hapsi şartları oluşturulmaktadır. İmralı'daki cani televizyon istemiş, derhal gönderilmiştir. Jimnastik yapmak istemiş, hay hay denilmiştir. Bugünlerde de evlenmek istediği basında yer almaktadır. Artık nikah şahitliğini yapar, bir de 3 çocuk istersiniz.
Türk milletine sahip çıkmanın sözde ırkçılık olduğunu kaydeden Kalaycı, tek milletten bahseden Başbakan Erdoğan'a da bu milletin adı nedir diye sordu.
Son günlerde Türk düşmanlığı paydasında buluşanlar, Türk milleti kimliğine karşı kin kusmaktadır. Başta Başbakan olmak üzere AKP yetkilileri de bu koroya katılmıştır. Madem Türk milleti kimliği sizleri rahatsız ediyor, soruyorum. Sayın Başbakan'ın sürekli söylediği tek millet hangi millettir? Adı nedir? Garabete bakın ki Türk milletine sahip çıkmak sözde ırkçılık, etnik bölücülük ise çözüm ve barış savunuculuğu olmuştur. Türk milleti tanımı tüm vatandaşlarımızı kapsamaktadır. Kökeni, soyu, mezhebi, yöresi, dili ne olursa olsun her vatandaşımız Türk milletinin eşit ve yeri dolmaz birer mensubudur. Türk milletinin içinden yapay azınlık oluşturma çabaları ırkçılığın daniskasıdır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda kısmen mutabakata varılan bölümlerin tutanaklara yeşil mürekkeple geçirilmesi krize neden oldu. Mürekkebin hangi renk olacağına Meclis Başkanı Cemil Çiçek karar verecek.
Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda kriz üstüne kriz yaşanıyor. Komisyonda vatandaşlık tanımı ve başkanlık sisteminden sonra şimdiki krizin nedeni ise mürekkep rengi. Anayasa Uzlaşma Komisyonu bir kez daha tıkanma aşamasına geldi. Bu kez neden tutanaklarda kullanılan mürekkebin rengi oldu. Başkanlık sistemi öneren AKP bir süredir parlamenter sistem üzerine yapılan komisyon toplantılarına katılmıyor. Diğer üç parti bu görüşmeleri kendi aralarında sürdürüyor. Komisyonda muhalefet partileri başkanlık sistemi önerisine karşılık tutanaklara müzakere yapılamaz notunu düşüyor. Buna karşılık AKP'li üyelerse AKP'de parlamenter sistem önerilerini müzakere etmiyor ibaresini tutanaklara geçirmek istiyor. Ancak muhalefet partileri şimdiye kadar yapılan ve parlamenter sistemi esas alan müzakereleri hatırlatarak buna yanaşmıyor. Görüşmelerde kısmi mutabakat sağlanan bölümlerse tutanaklara yeşil mürekkeple geçiriliyor. Kullanılan bu mürekkebin rengi tartışma konusu oldu ve görüşmeleri gerdi. AKP'li üye Mustafa Şentop'un duruma itiraz etmesi üzerine müzakereler tıkandı. Sorunun çözümü ise meclis başkanına kaldı. Komisyonda kısmi mutabakatın esasları ve tutanaklara ne renk mürekkeple geçirileceği konusu Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in katıldığı toplantıda karara bağlanmaya çalışılacak.
Türkiye, devlet eliyle gerçekleştirilen çevre faciasına şahit oldu. Balıkesir'de orman yangınına zehirli suyla müdahale edildiği ortaya çıktı.
Altın üretiminde kullanılan siyanürün neden olduğu çevre felaketlerinin ardı arkası kesilmiyor. Kütahya Eti Gümüş fabrikalarında ve Uşak Kışladağ altın madenindeki sızıntılarla Türkiye'nin gündemine gelen siyanür faciasına bir yenisi daha eklendi. Facianın bu defa devlet eliyle gerçekleştiği ortaya çıktı. Kaz Dağları'nda Eylül ayında çıkan orman yangınını söndürmek için zehirli su kullanıldığı belirlendi. Olay, Balıkesir Milletvekili Akova'nın Balıkesir'in Havran ilçesinde Eylül ayında çıkan orman yangını ile ilgili soru önergesine verilen cevapla öğrenildi. 500 hektar ormanın kül olduğu yangının ardından bölgede inceleme yapan milletvekili, yangının söndürülmesi için maden çökertme havuzundaki suyun kullanıldığını öne sürmüştü. Orman ve Su İşleri Bakanlığı milletvekilinin bu iddiasını doğruladı. Bakanlık söz konusu havuzdan su alındığını bildirdi. Siyanürle maden üreten firmaların başına bela olan siyanürlü atıkların depolanması dünyada titizlikle denetlenirken siyanürlü suyun havadan orman arazisine dökülmesinin gerekçesi zamanla yarışa dayandırıldı. Geniş bir alana dökülen siyanür içeren atık suyun çevreye ve insanlara verdiği zarar konusundaysa bakanlıkça bir açıklama yapılmadı. Bu da Avrupa Birliği standartlarına uyum ve gelişme diye Türkiye'ye birçok dayatmada bulunan iktidarın insan sağlığına ve çevreye verdiği önemin bir göstergesi oldu. Yangın söndürüyorum gerekçesiyle binlerce ton atık siyanürlü su toprağa ve havaya karışırken üretici firma ise bu işten karlı çıktı. Firma binlerce ton atıktan kolayca kurtulmuş oldu.
Gaziantep 4. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Güneydoğu Galvaniz şirketine ait fabrikada patlama meydana geldi. Olayda 8 işçi öldü, 15 işçi de yaralandı.
Gaziantep'te Merkez Şehit Kamil ilçesinde bulunan Güneydoğu Galvaniz şirketine ait fabrikada patlama meydana geldi. 4. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren fabrikadaki patlama sonrasında ortalık savaş alanına döndü. Olayın ardından fabrikaya çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaşanan faciada 8 işçi hayatını kaybetti, 15 işçi de yaralandı. Yapılan incelemelerin ardından olaya buhar kazanının sebep olduğu öğrenildi.
Olay hakkında bilgi veren Gaziantep Vali Vekili Mevlüt Kurban, buhar kazanında meydana gelen basınç artışı nedeniyle kazanın patladığını açıkladı.
Amerikan Senatosu John Kerry'yi 3'e karşı 94 oyla Dışişleri Bakanı seçti. Kerry görevini 1 Şubat'ta Hillary Clinton'dan devralacak.
ABD Dışişleri artık Kerry'e emanet. ABD'nin yeni Dışişleri Bakanı John Kerry oldu. ABD Başkanı Barack Obama'nın Kerry'i Dışişleri Bakanlığı'na aday göstermesinin ardından Senato'nun Dış İlişkiler Komitesi kendisini geçtiğimiz günlerde dinlemişti. Senato Genel Kurulu da Kerry'nin Dışişleri Bakanlığı adaylığını 3'e karşı 94 oyla onayladı. John Kerry görevini 1 Şubat'ta Hillary Clinton'dan devralacak. Obama'nın güvendiği isimlerden biri olan Kerry, Senato'daki kariyeri boyunca başkan adına Afganistan, Pakistan ve Mısır başta olmak üzere dünyanın değişik noktalarına sıkça ziyaretler düzenlemiş ve Obama'nın resmi olmayan elçisi olarak görev yapmıştı. Kerry'i bakanlığında Suriye'deki iç savaştan Kuzey Kore ve İran'ın nükleer dosyalarına, Arap Baharı sonrasında Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerinde görülen gelişmelerden İsrail-Filistin meselesine kadar yoğun bir gündem bekliyor. Obama gibi Kerry de İran ve Suriye gibi ülkelere diyalog fırsatı tanımanın yararı olduğu görüşünü savunan bir kişi.
Mısır diken üstünde. Mübarek rejiminin devrilmesinin ikinci yıl dönümünde çıkan olaylarda hayatını kaybedenlerin sayısı 50'yi aştı.
Mısır adeta barut fıçısı. Ülkede siyasi kriz giderek tırmanıyor. Başta başkent Kahire'deki direnişin sembolü Tahrir Meydanı olmak üzere birçok kentte sokağa çıkma yasağının olduğu saatlerde gösteriler düzenlendi. Göstericilerin bazı kentlerde kamu binalarıyla cezaevlerini basmaya çalıştığı bildiriliyor. Çıkan olaylarda 52 kişi hayatını kaybetti. Mısır ordusundansa krizin önlenememesi halinde devletin çökebileceği uyarısı geldi. Muhalefet olaylardan Cumhurbaşkanı Mursi'yi sorumlu tutuyor. Mursi de diyalog çağrısında bulunuyor. Muhalefetin büyük bölümü diyalog masasına oturmak için Ulusal Kurtuluş Hükümeti kurulmasını ve anayasa değişikliği için bir komisyon oluşturulmasını şart koşuyor. Buna karşın Cumhurbaşkanı Mursi muhalefetin bir bölümüyle diyaloğa başladı. Görüşmelerde ilk olarak anayasal düzenlemelerin ele alınacağı bir komite kurulması kararlaştırıldı. Siyasi gözlemciler bu gelişmenin geniş kitleleri yatıştırmaya yetmeyeceği görüşünde birleşiyor.
Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile Irak Merkezi Yönetimi çatışma noktasına geldikleri ihtilaflı bölgeler konusunda anlaşamadı.
Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Peşmerge Bakanlığı, Irak Savunma Bakanlığı ile anlaşma sağlanmadığını açıkladı. Peşmerge Bakanlığı yapılan son toplantıda ihtilaflı bölgeler üzerindeki sorunların çözülmesi için Bağdat'ta Savunma Bakanlığı yetkilileriyle anlaşamadıklarını duyurdu.
کێشەکە بۆ ئەوەیە کە کێشەکان چارەسەر بکرێ.
Peşmerge Bakanlığı Genel Sekreteri Yaver, Kuzey Irak'la Bağdat arasında kurulan komisyonun ihtilaflı bölgeler üzerindeki sorunların çözülmesi için toplandığını ancak anlaşma sağlanamadığını belirtti. Yaver toplantıda bölgelerde ortak güç mekanizmasının işleyişi üzerinde anlaşma sağlanmadığını belirterek sorunun ortak güç için bölgelerin belirlenmesi ve bölgede var olan güçlerin çekilip çekilmemesi konusundan kaynaklandığını ifade etti. Peşmerge Bakanlığı Genel Sekreteri toplantıda hazır bulunan Kürt heyetinin savunmayla İçişleri Bakanlıklarındaki Kürtlerin merkezden ayrılması konusundaki kararının iptal edilmesini de istediklerini belirtti. Yaver toplantıda Amerika'nın Bağdat Büyükelçiliği heyetinin de katıldığını bildirdi.
Haberleri izlediniz, hoşça kalın.